Arkadaşlar herkese merhabalar. Rüya Tarot Spiritüel Danışmanlık Hizmetlerine hoş geldiniz. Harika bir video ile sizlerle beraberim. Öncelikle iletişim bilgilerimizi hatırlatmak istiyorum. www.ruyatarot.com ya da bilgi@ruyatarot.com adresinden bana ve asistanım Nisan'a ulaşabilir. Özel danışmanlık ve tarot eğitimi alabilirsiniz. Hanımlar bugün ikiz alev ve ruh ikizi için açılım yapacağız. Gene böyle bir niyete girdik. Dün Instagram'da yaptım, yayında da söyledim. Hadi bakalım öncelikle bir kartlarımızı karıştıralım. Öncelikle dişil enerjinin kartlarını açmak istiyorum. Şöyle. Şöyle koyalım şimdilik. Daha sonra toplayacağız onu. Bakalım ikiz ruh yolculuğundaki çiftlerde durumlar neymiş? Ne zamandır buna açılım yapmıyorduk. Eril enerjinin kartlarını açalım. Bütünün ve kolektifin hayrına olması dileğiyle özellikle hatırlatmak istiyorum. Bundan sonra da bunu bütün videolarımın başında söyleyeceğim. Abone olmadan izleyen hiç kimse kolektifime dahil değildir arkadaşlar. Kesinlikle dahil etmiyorum. Onları kolektifimde istemiyorum hatta. Niye diyeceksiniz? Bunun çok güzel bir açıklaması var. Ben burada zaman harcıyorum, emek veriyorum ve bu videoları çekiyorum, bu yayınları yapıyorum. Karşılığında tek yapmanız gereken YouTube'dan Rüya Tarot'a abone olmak, like yapmak ve yorum yazmak. Eğer bu kadarcık bir şey yapmadan, alma verme dengesini kurmadan ısrarla kolektiften enerji almaya çalışıyorsanız ben enerjimi sizlerle paylaşmak istemiyorum. Abone olmayan kolektifime dahil değildir, bizden değildir açıkçası. Hadi bakalım kolektif açılıma geçiyoruz şimdi. Öncelikle ikiz ruh yolculuğundaki eril enerjinin kartlarını açıyorum.
Şimdi de dişil enerjinin kartlarını açıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle dişillerin kartlarını okumaya başlayacağım. Dişil enerjinin zihninde arkadaşlar gerçekten burada bir ruh ikizi yolculuğundan çok bahsetmek mümkün. Zaten değnek kraliçesiyle değnek kralı bir gelmiş. En azından şöyle söyleyeyim. Eril enerji bu durumun hala farkında olmasa bile dişil enerji burada bir ikiz ruh yolculuğunun yaşandığının çok farkında. Ve gelen kartlarda bunu destekler nitelikte, onaylar nitelikte. Şimdi yakın geçmişinden yakın geleceğine bakmaya kalkarsak zihninde gerçekten otoriter bir kadın görüyorum burada. Hayatınla ilgili ipleri eline almış, otoriter, ne istediğini bilen, ayağına dolanan çalı çırpı gibi insanları, kişileri, durumları neyse artık bunları çok da ciddiye almayan, aslında bunların ne kadar önemsiz olduğunu bilen ve sadece kendine bakan, kendi yani ilişkisinin durumuna bakan, yani ilişki önemli buradaki kadın için. El alemin ne dediği, onun bunun nasıl çembe taktığı falan değil. Tamamen benim için eril enerji, onunla yaşadıklarım önemli diyen bir kadın görüyorum. Ayrıca bu ilişkiye üçüncü kişiler dahil olabilmiş ama bu da ilişkinin aslında olgunlaşması ve büyümesi için yaşanması gereken bir dönemmiş arkadaşlar. Şurada ben çok net burada zihinde görüyorum. Ayrıca bazı kararları var dişil enerjinin. Bu kararları da tamamen eril enerjiyle doğru orantılı. Hani eğer açılamayan sorunlar varsa, ne bileyim işte belki de hastalıklar vardır, sorunlar vardır. Olabilir, eril enerji hastadır belki. Veya işte ne bileyim eril enerjinin hanesinden birisi hastadır gibi gibi bir sürü şey olabilir. Ve bir şeyler hani bir ilişkinin bir adım öteye geçişine her zaman bir engeli vardır. Her zaman engel oluyordur. Ama dişil enerji soğukkanlılıkla eril enerjinin yanında olmaya da devam ediyor zihinsel olarak. Yani ben senin yanındayım diyor. Belki fiziken yanında değilsen bile zihinsel olarak düşünce gücümle her zaman senin yanındayım. Asla seni yalnız bırakmıyorum. Hiçbir zaman tek başına değilsin ve biz bir ekibiz. Yani biz seninle zaten hani ruhlarımızın birleştiği, siz yani ruh ikizi neydi? Görünmez bir iple, görünmez bağlarla birbirine bağlı olan iki kişiden bahsediyoruz burada. Ve buradaki kadın bunun çok bilincinde. Ben her zaman senin yanındayım. Hani iyi günde kötü günde seninle beraberim diyen bir kadın var burada zihinde. Şimdi gündemine baktığımız zaman evet net keskin kararları da var.
Adaleti sağlamak istiyor. Aslında Kılıç Kralı hep bize şey gelir, acımasızca kararlar veren kraldır. Aslında tam olarak öyle değildir. Kılıç Kralı acımasızca kararlar verilmez. Verdiği karardan dönmez. Yani kimine göre acımasız karar verir, kimine göre olumlu bir karar verebilir. Atıyorum nedir? İşte bir ilişkiyi bitirmektir. Nedir ya mesela Kılıç Kralı? İşte bir kadınla bir erkek vardır. Kadın buna ihanet ediyordur veya adam ihanet ediyordur. Adaletin kılıcı keskindir. Kılıç Kralı ne yapar? Keser atar. İdamsa idam, ölümse ölüm, işte ne bileyim hapisse hapistir. Ama şimdi şöyle bir şey de var. Burada alınan karar, keskin karar aslında olumsuz bir karar değil. Yani böyle sert bir karar ama olumluya dönük bir sert karar. Çünkü belki de muhtemelen eril enerjinin sırtında taşıdığı bir takım sorumluluklar ve bu sorumluluklardan dolayı kısıtlı hareket imkanı varsa bununla ilgili bir karar almış olabilir gündeminde dişil enerji. Hani bu şey de olabilir. Hani nasıl anlatayım size bunu? Şöyle bir şeydir bu. Tamamen senin yanındayım. Net yani. Kararlıyım, senin yanındayım. Asla elini bırakmıyorum gibi bir karardır bu. Hani bunun dönüşü yoktur. Yanındayım. Batsak da çıksak da yanındayım gibidir. Ve bununla ilgili dengelerin oturacağı bir dönem çok yakında arkadaşlar. Dişil enerjinin gelecek yönünde. Kalpte zaten şifalanma var. Dişil enerji dedim ya, ikiz ruh yolculuğunun çok farkında, çok bilincinde ve yaşanan hiçbir şeyin boşu boşuna olmadığının, bu aslında ilişkinin her daim biraz daha olgunlaşmasını, biraz daha büyümesini ve daha sağlamlaşmasını sağlayan bir döngü olduğunun çok farkında ve tam olarak da yakın gelecekte bunu yaşamış kalpte. Evet, belki bir ayrılık olabilir, belki araya giren engeller olabilir, küçük bir iletişimsizlik durumu, iletişimsiz kalınan bir dönem olabilir. Ama dişil enerji her şeye rağmen eril enerjinin yanında, hani derler ya bir elim senin üstünde diye. Eğer bir iletişimsizlik durumu varsa da dişil enerjinin her daim eli eril enerjinin üstünde. Çünkü çok farkında, biz seninle ruh ikiziyiz ve daha seninle yürünecek yolumuz, tamamlamamız gereken bir karma, bir döngümüz var diye biliyor dişil enerji burada. Şimdi eril enerji de güçlenme yolunda hızlı adımlarla ilerliyor. Aslında burada güçlü görünen fakat iç dünyasında çok yalnız bir beyefendi görüyorum ben. Evet, bazı kararları var. Hani zihinsel olarak duygularını, düşüncelerini bir araya getirmekte zorlanan ama ne kadar mantıksal hareket etse de sonunda duygularının ağır bastığı durumlar var eril enerjide. Yani çok kalabalık içinde olabilir, çok güçlü görünen bir karakter olabilir. Aslında güçlüdür ama gücünün farkında değildir. Ama içsel dünyasında çok yalnız ve aslında elinde ne kadar büyük bir hazine taşıdığını ne yazık ki görmekten yoksun bir eril enerji var. Kendini çok yalnız hissediyor. Kalabalığın içinde yalnız. Evet, hani şeydir ya, böyle kalabalıkların içindedir, eğlenirim, coşarım ama aslında içinde yalnız bir adam vardır. Duygularını, düşüncelerini sadece kendine saklayan, belki zaman zaman kendine bile düşünceleriyle ilgili yalan söyleyen bir adam görebiliriz burada. Yani şunu diyebilir mesela, hani işte ne bileyim, Vicdan azabı çekiyordur mesela bazı durumlara karşı. Ama vicdan azabını inkar etmek için kendini olumlu yönde empoze ediyordur. Bir şeyler hani görmezden gelip empoze ediyordur. Ama kendine bile yalan söylediğinin çok net farkındadır aslında. Şu anda biraz dinlenme ve öğrenme durumunda. Yani her şeyin bilincinde olsam da diyor biraz dinlenmeye ihtiyacım var. Sanırım burada yorgun bir beyefendiden de bahsediyor olabilir. Ama sezgisel olarak sezgileri çok güçlü. O da dişil enerjiyle şayet bir ayrılık, bir iletişimsizlik varsa eninde sonunda tekrar beraber olacağını, bir araya geleceğini çok net farkında. Aslında yakın geçmişte eğer şayet böyle bir iletişimsizlik durumu varsa yakın geçmişte bir takım küçük eşelenmeler, küçük adımlar atsa da orada kalmış, daha fazlasını yapmaya ne yazık ki gönlü, ruhu ya da durumu el vermiş. Eğer bir iletişimsizlik sorununuz yoksa şundan bahsedebilirim. Belki yapması gereken şeyler vardır. Belki özgür kalması gereken durumlar vardır. Bunları yapamıyordur. Bunlar için de hani belki çabalamıştır ama olmamıştır. İstediği şekilde yapamamıştır. Veya güçsüz davranmıştır. Bu durumda biraz beklemeyi uygun görüyor. Sezgisel olarak zaten bunları da başaracağının çok farkında. Kalp hanesine geldiği zaman aslında hani bir imkanım olsa sana dört nala geleceğim, koşarak geleceğim. Özlem var, tutku var, sevgi var, aşk var her şeyden önemlisi. Eğer bir ayrılık varsa bununla ilgili tekrardan bir başlangıç istiyor eril enerji. Fakat kalbindeki o çatışmalar, yani kendinle mücadelesi içi içini yiyor. Kendinle mücadelesini bir türlü bitiremeyen ama bu kartın sonunda ne olacak dersen dünyasına, dünyası olduğunu düşündüğü, merkezinde olduğu kadına gerçekten çok güzel duygularla ve düşüncelerle gelecek ve kaldıkları yerden eğer bir iletişimsizlik, ayrılık söz konusuysa devam edecekler diyebilirim. Arkadaşlar ikiz ruh açılımımız da bu kadardı. Danışmanlık ve tarot eğitimi almak için bilgi@rüyatarot.com ve www.rüyatarot.com adresinden bana ve asistanım Nisan'a ulaşabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar başta söylediğim gibi abone olmayan kolektifime dahil değildir, bizden değildir. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, bir Rüya Tarot'ta kalın.